Hazırladın mı protokolü? Hı. Tamam. Şimdi beni iyi dinle avukat. Bir kuruş bile verilmeyecek. Ne tazminat, ne nafaka. Hiçbir şey yok. Anlaşıldı mı?
Kızım. Anne. Kızım. Donmuşsun sen, hasta olacaksın. Ya inanmıyorum ya. Yani gerçekten babamın şu düşürdüğü duruma inanamıyorum ya. Anne ne yapıyorsun?
Ben şok geçiriyorum kızım. Nedim'in şoförü de geri dönsün. Hep beraber şok geçirelim ha? Sağ ol.
Ben arabadayım.
Anneciğim. Hadi anlat bana her şeyi. Evde herkes delirmiş gibi.
Sana söylemiştim. Keşke aklı çıkmasaydı. Nedim ailemizi paramparça edecek. Bizi köşkten atmak için elinden geleni yapacak demişti. Bir şekilde babanın gözünü boyadı. Beni ayağının altından çekti ve o masayı dağıttı. Ama bu ona yetmeyecek. Baban önüne geçmediği sürece daha da ileri gidecek. Bu daha başlangıç kızım.
Çok daha kötü şeyler olacak.
Anneni merak etme. Lofta kalıyordur. Yani başının çaresine bakıyordur. Ah, bu olur mu? Ay pardon. Olur mu? Ee, şey...
Ben aşağıdayım Damla Hanım.
Damla. İyi ki yanımdasın. Eşyalarımı da getirmişsin.
Sen benim annemsin. Nedim'in saçmalıklarına mı inanacaktım? Asıl ben babama hayret ediyorum. Ya Nedim'e nasıl inanır? Ailesi dururken nasıl onu seçer?
Damla sakın kızım, sakın. Babanı karşına almayacaksın. Aranız bozulursa Nedim kazanır. Sakın buna izin verme.
Hayır anne. Bunu durduracak kişi babamdı. Babam Nedim'i seçti. Ben de seni seçiyorum. Hatta seninle birlikte burada kalacağım ben.
Hayır kızım, eve gidiyorsun. O senin baban. Orası da senin evin. Nedim'in değil.
Peki sen ne yapacaksın burada tek başına?
Ben idare ederim. Sen merak etme. Hadi.
Anne,
Hadi.
üzerimde şu an bu kadar nakit var. Sen bunu al, ben dahasını getireceğim. Anne alır mısın?
Tamam güzelim. Bir şeye ihtiyacım olduğunda seni ararım zaten biliyorsun. Güzel kızım. Ah.
Kendine dikkat et, tamam mı?
Sen de.
Tamam. Alo. Evet, uzun zaman oldu. Konuşmamız gerek. Sana şimdi bir konum atıyorum. Elini çabuk tut.
Ben burada yatarım. Yatak senin olsun.
Ha yok, gerek yok.
Allah.
Buyurun.
Affedersiniz. <clears throat> Gelin, beni oğlumla biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii. Tabii Agah Bey.
Baba, eğer bağırıp çağırmaya gel.
Şşş. Öyle değil. Öyle değil. Cenk, ben sana o dediklerini yapmaya gelmedim oğlum. Sana oğlum diyorum. Çünkü her ne olursan ol, sen benim oğlumsun. Şu evin içinde yaşananların tek sorumlusu benim. Yo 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 yo, öyle öyle. Öyle ol. Doğru. Çocukken yaptığın şey telafi edilir. Hata denir. Anlaşılır. Unutulur. Unutturulur. Ama şu yaşında tüm bu yaşananları benden saklamış olmana ancak
Söyle baba söyle. Hak ettim.
iyi. Söyleyeyim o halde. Arkamdan dolanmak korkaklık denir.
Ben arkamdan dolananları kuyruğundan tuttum, kapının önüne koydum. Geriye kalansa terazinin diğer kefesinde. Sen de benim oğlumsan eğer, ki biliyorum, yaptıklarını unutturursun. Şimdi o zamana kadar sen terazinin bir kefesinde, vicdanın diğer kefesinde olacak. İyi geceler.
İyi geceler baba.
Amcam belki de aramızda en masumumuz. Ben yıllardır o yükü içimde saklamanın ağırlığını yaşıyorum. Sordu bana. Bilmem gereken başka bir şey var mı Nedim'im diye.
Peki ne yapmak seni rahatlatır? Babanla Şeniz arasındakileri söylemek mi? Susmak mı?
Hayır, yapmayacağım. Ben o yükü taşıyorum ve çok ağır bir yük. Bunu amcama taşıtmayacağım. Ona yaşatmayacağım.
Anlıyorum seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.